Şimdi bulut bulut kalmış olduğumuz petrol istasyonunun köpeğiyle bir söyleşi yapacağım. Konuşacak. Onu çekeceğim. Herkese iyi seyirler diliyorum. Görüşürüz. İsmail kardeşim burada. Sağ olsun bize çok yardımcı oldu. Kendilerine de ayrıca teşekkür ederiz. Evet, evet. Beyaz bir köpeğimiz var.
Gel, gel, yaklaş, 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 yaklaş.
Çoban mıdır, nedir? Evet.
Şimdi arkadaşlar, turdayken birçok soru soruyorlar bana. İşte bisikletle ilgili soru, yattığım, konakladığım yerlerle ilgili soru. Ama en çok gelen soru, hatta en başta da diyebilirim, karşına köpek çıktığında ne yapıyorsun? Tabii onun tecrübesini artık yaşadık. Köpeği dağ başında gördüğünüz yerde kesinlikle bisikletten iniyoruz. Köpeğin bulunduğu mıntıkayı pedal basarak değil, yürüyerek geçiyoruz. Şimdi ben içeriği Nevzi'ye bıraktım çadır kurması için. Ben de gördüğünüz şu kamyonun içerisinde sarımsak kokularının <laughs> içinde yatıyordum. Çadırımı oraya kurdum. Şimdi bu yavru gördüğünüz gibi maşallah bayağı bakımlı. Akşam geldi oraya, bana havlamaya başladı. Ben de korktum vallahi, tuvalete bile gidemedim. Çekindim. O benden korkuyor belki de, ben ondan çekindim. Sonra işte bu hale geldik. Bak kuzu sarması olduk. Peki nasıl?
Çok samimisiniz, evet.
Sevgiyle birlikte. Seviyorsunuz, okşuyorsunuz. Birkaç köpek daha vardı. Onlar buna saldırmaya kalktı. Ben bunun yanında onlara karşı bunu savundum. Tabii ismini bilmiyorum. Benim kendimi savunduğumu görünce bu da onlara efelenmeye başladı ve geldi benim kamyonun yanını sahiplendi. Beni korumaya aldı.
Ne güzel.
Bana önce havlayan sonra beni korumaya aldı. Evet, en çok sorulardan biri köpek sorusu ama çok da korkmaya gerek yok. Temkinli olarak bisikletten inip o mıntıkayı yürüyorsunuz. Ondan sonra hoşça kal deyip yolunuza devam ediyorsunuz. Sevgili Fıstık.
Herkese iyi günler arkadaşlar. Böylece bir tecrübe daha kazanmış olduk.
Evet, kalite kontrol gel lütfen.
Bu tecrübemizin sebebi nedir? Biz bisikletliler olarak yolda karşılaşmış olduğumuz köpekler saldırdığı takdirde ne yapmamız gerektiği. Herhangi bir şey yapmıyoruz. Hemen bisikletimizi durduruyoruz. Köpeğe sevgiyle yaklaşıyoruz. Sevgiyle yaklaştığımız takdirde hareket etmediğimiz sürece o bize saldırı yapmıyor. Köpeklerde içgüdüsel olarak kendi mıntıkalarına girdiğimiz takdirde saldıracağımızı ve zarar vereceğimizi düşündüğünden dolayı kaynaklanan bir sıkıntı var. Şöyle ki kendi mıntıkalarına girince bunların yavruları oluyor veya eşi oluyor.
Köpek mi diyor?
O şekilde onları korumak mahiyetiyle muhafaza ediyorlar. Muhafaza ettiği için saldırıya karşı saldırı göstermek mahiyetiyle Kendi görevlerini, kendilerini savunma haline almış oluyorlar. Ondan dolayı köpeklerde gerçekten bir zarar gelmiyor. Tabii ki bu büyük şehirlerde çok hayvanların fazlalaşmasından kaynaklanan sıkıntılar olduğu takdirde işte çocuklara saldırı, şunu yapıyorlar, bunu yapıyorlar, insanlara saldırıyorlar. Bilmiyorum nedendir ama köpekler genelde koruyucu ve saldırganlığa karşı bizi muhafaza eden hayvanlardır. Bu gece de buradan kalmıştık. Bahsetmiş olduğum gibi. Güzel yerde. Sabahleyin de bu videomu bahsettim. İstasyonu. İstasyonda Hasan Bey'e, Ali Bey'e, diğer arkadaşlara, herkese selamlar diyoruz.
Hangi onu da bilemiyorum.
Biz de birazdan yolumuza çıkacağız. Geç kaldık biraz. Kahvaltı falan derken anca şimdi yolumuza devam edeceğiz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere. Arkadaşlarımız Bulut ve İsmail İbrahim kardeşim. Petrol istasyonundan herkese selamlar.
Gel bakayım, gel, gel.
Görüşmek üzere.
Kuyruğu oynattığı anda ondan bir zarar gelmez demek. Bak bir köpek sana gelirken kuyruğunu oynatarak geliyorsa zarar gelmez. Benim video güme gitti biliyor musun?
Hayır.
Ya abi sen 15-20 dakikalık bir video, arada benimki bir dakikalık bir şey.
İzlen.